Fenerbahçe'nin önünde iki kritik viraj var. Feyenoord ile oynanacak Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turu rövanşı. Göztepe ile İzmir'de oynanacak sezonun açılış, Alanyaspor maçı ertelendiği için, maçı. İki maçtan çıkacak sonuçlar sadece teknik direktör Jose Mourinho'nun değil Başkan Ali Koç'un da koltuğunu sallayacak. Ali Koç'a aday olma diyecekler, gelen bilgilere göre başkan adayları Hakan Bilal Kutlualp ve Sadettin Saran iki maçın sonucuna göre söylemlerini sertleştirecek. Ali Koç'un aday olmamasını isteyecekler. Jose Mourinho ile yolların bir an önce ayrılmasını talep edecekler. Ali Koç'un G E T I R E M E D I yumuşak G I L Ö W, Sarı lacivertlilerde başkan adaylarında Hakan Bilal Kutlualp daha önce seçilirse Portekizli teknik adamla yola devam etmeyeceklerini zaten açıklamıştı. Alman ekolünün kendi bakış açısına yakın olduğunu itiraf etmişti. Hatta iddialara göre Ali Koç'un ikna etmeyi başaramadığı Jogi Löw'le bir anlaşması bile var. Saran'ın F A V O R I S I S P A L E T T I, diğer aday Sadettin Saran'ın da Mourinho ile devam etmek gibi bir fikri yok. Geçen sezon yapılan seçimden çekilmese ve başkan çıksaydı, Antonio Conte'yi getirecekti. İddiaya göre Saran bu kez de bir başka İtalyan teknik adamla anlaştı. Kısa süre önce İtalya milli takımındaki görevinden ayrılan Luciano Spalletti'ye Mourinho'nun koltuğunu teklif etti. Olumlu dönüş aldı.